İşte akşam işten bir fırsat buldunuz ve çıkıp bir kahve, bir çay içmek istiyorsunuz, değil mi? Tahliye diye bir street var burada. Cadde var. Çok meşhur bir caddesi. Karşılıklı onlarca kafenin olduğu bir cadde düşünün ve 1,5-2 kilometre uzunluğunda, işte gidiş geliş 4 kilometre. Arkadaşlar, size çok net ifade edebilirim ki eğer ki hiçbir yere oturmayın. Ben bazen yürüyüş olsun diye yapıyordum. O gün de maç olsun, atıyorum. İşte tutmadığınız bir takımın maçı var. Al Ittihad, Al Hilal'le oynuyor. Hiç ilginiz yok. Sadece yürümek istiyorsunuz cadde. Cadde keyifli bir cadde. Sağ sollu işte kafeler var. Siz bir ucundan bir ucuna yürümek istiyorsunuz. İki kere gittiniz, geldiğinizde maçı bitirirsiniz. Ve maçla alakalı kaçırabileceğiniz herhangi bir önemli dakika olamaz. Neden? Çünkü her kafe dışarıda bir televizyon, hani büyük böyle işte 65 inç, 75 inç televizyona sahip ve sizin herhangi bir şekilde bir anı kaçırmanız mümkün değil. Çünkü siz aslında yürürken bir yandan da işte sağa sola bakarak maçı izliyorsunuz. Bu bir yandan keyifli, bir yandan değişik bir duygu ve hani hiç alakanız olmasa ve birden mesela benim öyle başladı. Yani ya futbol futbol bu kadar. Hadi gidelim o zaman bir maça. Neye gidelim? Cristiano Ronaldo'yu dünya gözüyle bir görmeyelim mi? Baktık biletler de hani o biletler değil. Çünkü işte atıyorum Riyad'ın bir takımıyla Cristiano Ronaldo maçı var. Bu arada Cristiano diyorum. Al Nassr demişim. Hani size burada göstermek istediğim başka bir şey de şu. Şimdi şu halı buradaki Arap arkadaşların namaz kılması için aslında mescit. Sokağın ortasında şuraya kurup bunlardan çok var. Namaz kılabiliyorlar ve gayet de kullanışlı. Kim orada mesela iki kişi namaz kılsın, üçüncü kişi direkt hemen yanına girip bir saf oluşturuyor ve niye çağırıyorlar herhalde diye. Şöyle göstereyim. Burada niye televizyon yok? Burası benim favori restoranım. Tamamen Arap yemekleriyle ünlü. Çok otantik. Yani eğer ki lokal bir şey denemek istiyorsanız buraya geliyor insanlar. Gayet de başarılılar. İşte en sevdiğim şey de ya şu köy kedilere çok acıyorum ya. Ya bunlar yani nasıl su içiyorlar, nasıl yaşıyorlar? Bence bir sezondan fazla yaşayamazlar ama yine tabii belli olmaz. Ha burada bak şey yapıyorlar. Kediler için su falan da veriyorlardı. Ben geçen görmüştüm. Birileri su koymuş. Güzel ama çok zor bir ülke ya. Yani sıcaktan başlayacağım. Her şeyi yeşille süslüyorlar ya. Bayılıyorum. Bak her şey yeşil. Bak bu da yeşil. Her yerin tavanı yeşil. Buraya bir de şeyden baktığınızda söyleyeceğim.
Bir şey daha
Yeşil yanıyor değil mi? Ama karşıya geçemiyorsunuz. Neden? <laughs> Ben de bilmiyorum. Yeşil yandığı halde karşıya geçemiyorsunuz. Çünkü bu yeşilin anlamı herhalde normal yeşil değil. Şaka yapıyorum.
Bence bunun tek bir sebebi olabilir. O da Arabistan'da şimdiye kadar çok fazla yaya geçidinin olmaması. Yani ölüm of. Az daha kazayı canlı canlı görüyorduk. Burası bir kaos arkadaşlar. Yeşil yansa bile karşıya geçemiyorsunuz. Yani bakın hala yeşil yanıyor. Ha, kırmızıya döndü. Şimdi kırmızıya deneyeceğim şansımı. Umarım olacak. Ha, bu sefer de burada böyle bir sıkıntı var. Yani anca bu kadar karşıya geçebiliyorsunuz. Yarım kadar. Şimdi Arabistan'da benim gördüğüm en büyük sorunlardan biri yaya geçidinin olmaması. Yani yaya geçidi yok arkadaşlar burada. Çok fazla. Bir de üst geçidi yok. Yaya geçidi olsa da of of of. Bir de böyleler. Arabalar güzel yalnız. Ama yine de çok şey değil. Bilmiyorum. Ben karşıya geçeceğim sanırım ya. Yani bir şekilde çünkü onlar da kırmızı yanıyor. Şuradan şey yaparsam belki yırtarım yani. Aa bak yol verdi bana. Sağ olsun. Böyleler de var. Yani trafiğe rağmen yol verebiliyorlar. Şu kafeye gitmek istiyorum ama çok karışık ya. Yani 15 dakikada şuradan şuraya geçeceğim. Arabistan'da çok fazla üst geçit ve yaya geçit kullanılmıyor. Bulursanız bak yine yeşil yandı ve arabalar sağa dönüyor. Yani burada bir sinyalizasyon hatası mı var? Bilemiyorum ama nasıl geçeceğiz karşıya? Bak bebekte biri geliyor mesela. Nasıl geçecek karşıya? Hiçbir fikrim yok. Olanlar da böyle çalışıyor. Burası en işlek caddelerinden biri Olaya. Tahliya'da tam o göbek. Tahliye ile Olaya'nın bağladığı yer. Ama yani yemiyor arkadaşlar. Karşıya geçmek yemiyor. Çünkü yeşil yandığı halde sağa doğru dönüşler var devamlı. Ve sert dönüyorlar yani çok. Ha biri geçti. Ben de denesem mi acaba? Ama burada şey değil. İran'da da böyle. Yayayı, yani burada biraz daha düzeliyorlar sanki. Yayaya öncelik veriyorlar ama İran'da hiç yok arkadaşlar. Yani İran'da yayaysanız ölüm gibi bir şey. Burada herhalde herkesin arabası var diye düşünülüyor. O yüzden bu şey kısmı bakın kırmızı da geçebiliyorum sadece. Bu benim için kırmızı, onlar için yeşil. Ha, şurada şu geliyor. Bu akıma yakalanmadan geçerseniz geçersiniz. Şimdi şurada da bir kırmızı yanıyor ama burada da kırmızı yanıyor. Buranın ışık kısmı biraz karışık. Bu ışığı çözmemiz lazım. Neyse. Aynen burası İstanbul gibi. İnşaatlar devam ediyor. Ben 3 sene önce de buradaydım. Şu metroyu bitiremediler. Hala bitiremediler. Neyse şurada bir kafede bir şeyler yiyelim. Hadi öptüm. Şurada şöyle bir şey var. Bu benim bayağı bir dikkatimi çekti. Bakın şimdi. Yürüyeceğim.
Ama şuradan şöyle bakınca.
Yani Arap diyorsunuz, Riyad diyorsunuz ama en azından şu kaldırımın genişliğine ve büyüklüğüne bakın. Bakın burası da böyle. Yani ben Londra'da da böyle. Kaldırımlar çok geniş ve büyük. Daha da geniş buradan. Ama şeyi anlayamıyorum yani. İstanbul'da yapamıyoruz ya. Böyle yapamıyoruz yani. Bir Bağdat var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve trafik, araç trafiğine açık olup da kaldırım olan. Onun dışında abi yok. Herhangi bir yer yok.